Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Şampiyonlar için alkışlar. Benim de elimde şöyle bir çek var. Gördüğünüz üzere. Bakalım bu çekin üzerine efendim şu yarışma, şu karşılaşma bittikten sonra acaba İrem Arslanbek Çelik mi yazacağım, Lütfiye Özkan mı yazacağım? Hep birlikte göreceğiz. Onun için buraya gelmediniz, gayet iyi biliyorum. Lütfiye Hanım zaten kızının mezuniyeti için geldi İstanbul'a. O arada sağ olsun Duru Hanım da yarışmaya katılmıştı. Oradan gördü bizi, bak nasıl yarışılır diye geldi, haberiniz olsun. O şekilde de yarıştı yani. Bak nasıl yarışılır gösterir şekilde yarıştınız.
Evet. Teşekkür ederim.
Kızınız biraz önce geldi, sizin yanağınıza bir öpücük kondurdu.
Tabii onun öpücükleri sayesinde ben kazandım şimdiye kadarki olan kısmı.
Uğur öpücüğü. Hmm. Bence hala biraz kıskanıyor ama <laughs> neyse. Bilemiyorum, bilemiyorum efendim. İrem Hanım'ın da zaten Uğur'u yanında. Beyefendiyle birlikte geldiler. Hayırlısıyla başlayalım.
Evet.
Kim hafta şampiyonu olacak görelim. Biz dost kazandık. En çok kazanan biziz aslına bakarsanız. Gelsin mi tablo?
Teşekkür ederiz.
Gelsin.
Gelsin.
Hadi gelsin. Harf tablomuz dizildi. Şampiyonların şampiyonları yarışıyor diye öyle özellikle zorlaştırmadık soruları. Böyle mutedil, ılımlı sorularla başlayacağız ama zar belirliyor işte. altı puan mı gelecek? bir puan mı gelecek? Dön bebeğim. beş gelecekmiş. Nasıl bir şey? Arada bir, bir tane pek duyulmamış bir kelime var. Hemen görelim. Efendim tartarı ve al dente sözünün karşılığıdır. A. Buyurun Lütfiye Hanım.
Ee, az pişmiş.
Az pişmiş. Gayet güzel, beş puanı doğruca kasaya gönderdiniz. Tamam, bir ara böyle bir sessiz durdunuz. Ne bileyim ben de keyfini çıkarsam mı sorunun dedim. Yoksa daha hızlı hareket ederdim. Gelsin zarım da burada nasıl hareket edeceğimi de ona göre belirleyeyim. Döndü dolaştı. Oo. Dur bakalım, belki bu bir nefes aldırır. Çok zor değil ama hemen akla geleceğini düşünmüyorum. Elbette yani sizin gibi yarışmacılarla değişir her şey. Gelsin. Diyor ki yapılması gereken ödev, vecibe. B. Hmm. Bu biraz düşündürür. Yapılması gereken ödev, vecibe. Hatta çok zorlamasın, böyle başlar başlamaz ürkütmeyeyim sizi. Dördü düşürdüm, üçe müsaadenizle. İki kelimeden oluştuğunu bir görünüz. İlk kelimemiz beş harfli, ikinci kelimemiz beş harfli. Bu benim ödevim. Bu benim, bu benim boynumun borcu.
Boyun borcu.
Üç puan kazandırdı efendim. Güzel, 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 gayet güzel. Beşe üç durum. C harfiyle birlikte belki beraberlik, belki arayı biraz daha açarız. Görelim nasıl sorulmuş. Zar göstersin. Üç mü? Hmm. Sizin o taraflardan. Çok yakın değil ama o taraflardan. Buyurun.
Havuçtan yapılan Mersin işi enerji kaynağı C. Burası bastı.
Cezarye.
Cezerye üç puan daha kazandırıyor. Lideri değiştiriyor efendim. beşe altı oldu hadise. Tamam, benim de hızlanmam lazım, onu net bir şekilde anladım. Hadi o zaman zarım gelsin. Bir an önce basayım. Döndü dolaştı. beş puanlık bir soru verecekmiş. Dur bakalım. Hanımefendinin tarımla ilgisi var biliyorsunuz değil mi? Daha önce bahsetmişlerdi beyefendiyle birlikte. Şimdi artık hobi denmez sizinkine herhalde Lütfiye Hanım.
Biraz evet, özellikle eşim profesyonel anlamda yapıyor bu işi.
Hı hı. Siz de yani beraberinde hem asistanlık hem yardımcılık hem de Allah bilir belki idarecilik bile yapıyorsunuzdur.
Hı hı. Evet.
<laughs> Öyle mi?
Öyle sayılır.
O yüzden sizin rahat edeceğinizi düşünüyorum bu soruda. Dur bakalım, belli de olmaz. Hadi gelsin. Kabuğu ayrılmamış pirinç, evet evet Ç harfi. Buyurun. Or, buyurun. <laughs> Ben de karıştırdım, ne yapayım?
Çeltik.
Çeltik kesinlikle doğru. Ya bazen böyle buton yerine bana vuruyorsunuz gibi oluyor. Nereye bakacağımı şaşırıyorum efendim.
Biraz öyle oldu.
D harfindeyiz. Gelsin zarım. Dönsün. Nereden geldi? dört puan değerindeymiş. Yine hızla cevap verebileceğiniz bir soru, hızlı okuyorum efendim müsaadenizle. Genel kural, Arapça kökenli bir söz. D. A. Buyurun.
Disiplin.
Disiplin mi? Disiplin Arapça kökenli değil. Bu bizim için bir nokta nokta oldu. Biraz aslında evet hemen de cevap vermenizi düşünmem yanlıştı. Oldukça naftalinli çünkü kelime ama biliyorsunuz. Bu bizim için bir genel kuraldır. Bundan sapmayız. Buyurun. D harfiyle başlıyor.
Yok. Değişmez diyecektim de yok.
Değişmez. Yok, biraz eski bir kelime efendim. Harf sayısını bir göstereyim müsaadenizle. Altı harften oluşuyor. Bu bizim genel kuralımız. Bu bizim nokta noktamız. Bundan sapmayız. Bu konuda esneklik yoktur. Bir şey ifade etmedi ha. Çok güzel kafiyelisi var. Hemen söyleyeyim. Destur ile kafiyelidir. Buyurun.
Ee, düstur.
Düstur. iki puan kattı kasaya. Olsun, o iki puan on iki puana çıkarttı hadiseyi. Yani arada altı puan fark var. E harfiyle bile kapanır o konu. Ama altı verecek mi zar? dört verdi. Nasıl bir şey o? Hmm, görelim. Gösterişsiz sandviç E. Buyurun.
Ekmek arası.
Çok iyisiniz Lütfiye Hanım. Hiç beklemiyorsunuz maşallah. Ama böyle arayı açmasınlar.
Evet.
Tamam, serin kanlı yarışmacısınız. Biz onu anladık ama bu kadar da uzaklaşmasınlar. F harfinin peşindeyiz. Zarımız çıkacak karşımıza. Dön. F harfinden altı puanlık bir soru her şeyi değiştirir. İrem Hanım buyursunlar efendim. Birleşme, kaynaşma, batı kökenli bir söz F. Buyurun.
Füzyon.
Ciddi misiniz siz?
Eczacıdır kendileri.
Tebrikler.
<laughs> Buyurun efendim, yeni sorumuz gelmekte. G harfinin peşindeyiz. Zarımızı da döndüreceğiz. dört puan mı? Bu da yani hani rahat cevaplanabilecek bir soru gibi. Biraz kalabalık, biraz kafa karıştırır mı bilmiyorum. Sizin için değil bence. Gelsin. Yenilebilir besin renklendiricisi G. Burası bastı.
Gıda boyası.
Gıda boyası. Aradaki farkı kapatan cevap oldu efendim. on altıya on altı durumumuz. H harfinin peşindeyiz. H harfinde ilginç ilginç kelimelerim var. Mesela altı falan buralarda denk gelirse aynı hızı gösterebilir misiniz bilmiyorum. Dönsün bakalım. Ah pardon. Zar gelsin. Dönsün bakalım. iki mi? Aa, biraz garip bir soru. Okuyacağız mecbur. Köreltilmiş erkek H.
Hadım.
Allah Allah, ne kadar hızlısınız ya. Hep bu işte şeylerden. Hmm, tarih dizilerinden.
<laughs> Muhteşem Yüzyıl.
Muhteşem Yüzyıl filan. Dur bakalım I'dan mı İ'den mi geliyor? Onu da bize zar söylüyor. dört puanlık I ile başlayan bir kelime. Bakalım. Biraz kafa karıştıracak bence. Teklifsiz konuşmada hadi canım ilgilendirmek I. Buyurun lütfen.
Irgalamak.
Müthişsiniz. Elinizi sıkayım. Yani I harfi evet çok net bir ipucu veriyor insana ama daha çok olumsuzu kullanılır bu kelimenin. Bu kadar hızlı olmanızı beklemiyordum. Ne, niye beklemiyorum? Kendime kızıyorum. Şampiyonsunuz siz yahu. Dur, benim hızlanmam lazım.
Estağfurullah.
Ben hatalıyım. Gelsin zarım, dönsün. altı puanlık bir soru. Siz bunu da bilirsiniz. Nasıl bir şeymiş? Kocaman anlamında kaba bir söz K. Genellikle yakıştırma yollu olarak kullanılır. Yani bu eski kelimenin, biraz naftalinli bir kelime kabul etmek lazım. Sonuna gibi gelir. O neydi öyle yahu nokta nokta gibi. Tek başına da karşımıza çıkıyor ama böyle bir hakaret sözü gibi bu. Kimse kendisi de böyle densin istemez. Hadi gösterdim harf sayısını. Rahatlatsın sizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harften oluşuyormuş. K harfiyle başlayan biraz naftalinli kelime. Kocaman anlamına geliyor ama kaba bir söz. Yani muhatabını biraz rahatsız eden bir söz. Nereden geldi bu kocaman? Çok da can sıkmaz bu. Ama bu sıkar. Bu K harfiyle başlayan. Yoksa bir fikriniz, bir puanınızı daha alacağım, haberiniz olsun. Efendim bu garip kelime aynı zamanda rulet sözüyle kafiyeli. Buyurun Lütfiye Hanım.
Kazulet.
Üzerinize afiyet. Evet efendim. Kazulet.
Olmaz olası kelimelerden biri ve peteği yirmi dörde çıkarttı. Aradaki fark altı mı? altı.
Evet.
Bir zarla bile çözülür. Tam ortasındayız daha yarışmanın. L harfine daha yeni geldik. Döndü dolaştı, dört puanlık bir soru verdi. Batı kökenli bir kelime çıkacak karşınıza. Zannediyorum ki yine hızlı olmam lazım. Okey. Tanıtım veya tanıtım toplantısı L. Buyurun.
Lansman.
Lansman dört puan değerinde. Çok sık yapıyorsunuzdur, değil mi?
Evet. <laughs>
Hatta böyle ikrah etmişsinizdir artık lansmanlarda.
Yani. <laughs>
M harfindeyiz efendim. Zarımızı bu sefer siz döndürür müsünüz Lütfiye Hanım?
Tabii ki. Hadi bir altı.
Hadi be altı. Beş. Beş de güzel. M harfi için beş. Hmm. Çok şık hanımlarsınız siz. Muhtemelen böyle terzilerle falan da uğraştınız. Kumaş biçen, parçaları patrona göre ayarlayan ustanın unvanı M. Şimdi çok yaygın, evet artık yani hazır giyim olduğu için çok haşır neşir olamıyoruz bu uzmanlarla, bu meslek sahipleriyle ama olsa olsa ne olur Lütfiye Hanım? Kumaşı biçiyor, parçaları patrona göre.
Ee,
Patron derken yani hani işi veren değil.
manif manifaturacı değil. Yok oraya.
Manifaturacı mı? Manifaturacı değil, yok. Daha basit düşünelim. Be- belli ki bir enstrüman kullanıyordur bu kişi. Buyurun.
Mezuracı.
Mezuracı mı? Biçiyormuş ama bakın. Buyurun.
Model, modelist diyeceğim ama
Modelist batı kökenli kelime değil bu, batı kökenli kelime. Buyursun.
Makasçı.
Makasçı. Hayır ama çok doğru. Ama çok doğru. Biraz daha böyle daha eski olduğunu tahayyül edersek bence c, ç gibi bir ek koymuşlardır ama belki o Farsça kökenli bir ektir. Makası kullanan kişi anlamına gelen bir tabir. Buyurun.
makas keş gibi bir şey mi?
Makas keş, makası çeken demek. <laughs> Yok ama hadi çözeceksiniz. Bir şey lazım. Ben bu beş puanı dörde düşürmeyeceğim. Siz...
Makastör.
Makas tor mu?
Tor. Tör. Makas.
Galiba makastar efendim.
Makastar.
Rakipten çok ekip gibi yarıştılar. Bir alkış lütfen kendilerine.
Bak.
Vallahi. Bir gün böyle iki kişilik grupları yarıştırmak istiyorum.
Makastar doğru.
Burada sizi ekip yapacağım. Kimse karşınıza çıkamaz vallahi.
Tamam.
<laughs> Tebrik ederim efendim. Tebrik ederim. Ne harfindesiniz? Durum yirmi dörde yirmi yedi. İşte geldi zarım dönsün. Hak ettiğiniz puanı versin. iki mi? Çözersiniz bunu. Çok basit. Su yüzeyinde açan çiçek ne? Buyurun Lütfiye Hanım.
Nilüfer.
Nilüfer iki yüz puan. iki puan değerinde. yirmi yediye özür dilerim. yirmi altıya yirmi yedi oldu. Şimdi ya A'dan ya Ö'den gelecek. Yine onu bize zar söyleyecek. Dön bebeğim.
Bir mi? <laughs> Allah Allah. Ne oldu? Benim elim, elim mi tersleşti? Bir dahakine siz basın İrem Hanım, ne olur.
Tamam.
O ile başlıyor. Marvel seven herkes artık onu biliyor. Neymiş? İskandinav mitolojisindeki en büyük tanrı O. Buyurun. Anthony Hopkins oynuyordu.
Ee,
O kargası var. Tek gözü kör.
evet, <laughs> evet, evet.
Thor'un babası. <laughs> Neydi onun ismi? Duru kendini parçalıyor orada. Vallahi çekiç atacak üstümüze. <laughs> Ne olabilir? O bir, O iki, O üç. Ne yazık ki efendim geçtim İrem Hanım'a.
Odin.
Odin.
Gelmedi.
yirmi sekize yirmi altı. Ha gayret, ha gayret. Çok güzel ilerliyor hadise. Keyiften dört köşeyim vallahi. Dönsün dolaşsın bakalım. P harfinden üç puanlık bir soru. Pat diye cevaplarsınız bunu. Okuyorum hemen. Sözünün nereye varacağını bilmeden konuşan P. Burası bastı.
Çalışmıyor.
Patavatsız.
Lütfiye Hanım patavatsız cevabıyla yakaladı ve geçti sizi.
Patavatsız.
yirmi dokuza yirmi sekiz oldu hadise. Gelsin. Hiç beklemesin efendim. Hiç beklemesin. R harfi için zarımı da göreyim. Basayım döndüreyim. Çünkü bambaşka bir <laughs> noktaya geldi bu rekabet. üç puanın peşindeyiz. Müsaadenizle şöyle bir bakacağım. Hmm. Bunu da daha önce sorduk galiba. Bir bakalım. Namazda kıyam ile secde arasındaki duruş R. Lütfiye Hanım.
Ee, rükû.
Rükû üç puan kazandırır. Arayı biraz açar. Çok değil ama dört gelirse zardan yüzümüz güler tekrar. İrem Hanımcığım S harfindeyiz. Siz döndürün. Geliyor. Dönsün dolaşsın. dört değil üç verdi. Nasıl bir şeymiş? Batı kökenlisini vereceğim. Türkçesini isteyeceğim. Sabit fikir, fikri sabit, idefix, S. Ne dersiniz? Sabit fikir, fikri sabit, idefix, S. Bu yani sende bir sabit fikir olmuş. Buyurun.
Yok, yanlış oldu.
Neydi aklınızdaki?
Saplantı olmuş, yanlış.
Neden yanlış diye düşündünüz?
Ee, saplantı evet doğru ya.
Ya bazen lazım olan tek şey cesaret. Allah bilir böyle ne sorular kaçırdı.
Yok, kaçırma.
Kaçırmadınız mı? Güzel oldu. Aradaki fark da bire düştü. Ş harfinin peşindeyiz. Bu sefer Lütfiye Hanım basacak zara. Teşekkür ederim efendim. Dönsün dolaşsın. Beş puan mı? Hmm, gelsin. Kutsal bir uğur, ülke uğruna ölenler çok iyisiniz. Ş buyurun. Buyurun burası bastı ama.
Şüheda.
Şüheda beş puan değerindedir. Daha düşük puan sahibi olması gerekiyordu aslına bakarsanız yani. Zaten milli değil mi marşımızda da olan bir kelime.
Evet.
Ben belki uğraştırır diye düşünmüştüm yarışmacıları ama o yarışmacılar siz değilmişsiniz. <laughs> Gelsin zarım. Gelsin ve dönsün zarım. Hadi bu sefer zor bir şey be. Yo, bunu da hallederler. Görelim. Asker azığı T. Lütfiye Hanım.
Ee,
Bulursunuz bunu. T ile başlıyor.
Biliyorum da.
T bir.
Ee, biliyorum.
Asker azığı yerine asker T nokta noktası da derler. T iki. Bulmacalarda filan hani çok çıkar dilinizin ucunda T üç.
Biliyorum, biliyorum.
Ne yazık ki. Göstereyim mi şu harf sayısını bir? Bir göstereyim. Durun. Rahatlatsın sizi. Beş harften oluşuyor. Hani böyle işte Çanakkale Savaşı'ndakilerin filan yedikleri açıklandı ya. Değil mi? Bir hoşaf yiyorlarmış sadece.
Evet.
Yarım ekmekte bir hoşaf. Nokta nokta listesi diyordu orada da zaten.
Çok dilimin ucunda ama
Aklınıza gelmiştir. Aklınızda belki kalmıştır orada.
Biliyorum ben bunu da.
Hı?
Vallahi aklıma şu an gelmiyor.
T harfiyle başlıyor ve mayınla da opa!
Tayın.
Tayın, tayın o.
Hayın.
Ekmek anlamında da kullanılıyormuş aslında. iki puanı kattı efendim, otuz sekiz yaptı peteğinizi. otuz sekize otuz iki demek bir zarla bile halledilir demek. Bir zara bırakmayalım efendim. dört hakkımız var. U'dan ya da Ü'den gelecek. Zarı göreceğiz, o belirleyecek. Ha gayret Lütfiye Hanım. Oo çok güzel. Bir zarla da halledilebilirmiş demek ki. Nasıl bir şey bu? Nasıl bir şey? Eski bir tabir. Çok yaşlı, doksanını devirmiş. Ü. Hani böyle ihtiyarlara söylenen laflar var ya, artık kafama takılıyor onlar. İşte yaş yetmiş bilmem ne filan gibi laflar. Bu onun daha bir ilerisini anlatan, artık pek yaygın kullanılmayan bir tabir. Eskiden doksanını devirmiş. Ya olur mu artık o doksanında manasında kullanılırmış. Yok, aşina değilsiniz. Bence şöyle bir harf sayısını, hatta kelime sayısını da bir görün. Hmm, bakınız Ü'nün yanında bir tanecik harf var. İki kelimeden oluşuyor ve ilk kelime iki harften oluşuyor. Adam çok yaşlı yahu. Adam doksanında. doksana böyle farklı bir yaklaşım. doksan demek yerine başka bir numara çekmişler.
Anladım değil mi? üç otuz.
Ha gayret. doksanında.
üç otuzunda.
üç otuzunda beş puan değerinde. Arayı açtılar. Dur bakalım, şöyle bir altı daha lazım bize. V'den, Y'den, Z'den bir yerden gelmesi lazım. Buralarda çok altı görüyoruz biz. Hiç merak etmeyin efendim. <laughs> Sona doğru öyle bir algoritmamız var. Çünkü ben inanıyorum gelecek. Gelmedi. dört puan mı? Nasıl bir şey o? Parası, malı çok olan zengin. Niye çalışmıyorlar? Çünkü ben V demedim. V. Buyurun.
Varsıl.
Varsıl, bravo efendim.
Bu soruları deniyorum. Bu varsıl sorusu inim inim inletmişti birçok kişiyi. Yani lütfen farkınızın farkına varın. Onu da söyleyeyim. <laughs> Y harfindesiniz. İşte bir zar daha çıkacak karşınıza. Ümit ediyorum ki yine dörtlerdir, beşlerdir. Öyle bir şeylerdir. Beşmiş, güzel. Hadi bakalım gel. Hiç korkumuz yok. Diyor ki andaç veya salname de denen bülten Y. Buyurun.
Yadigar.
Yadigar değildi o. Basıyorlar, basıyorlar.
Yıllık.
Yıllıktı o efendim. Galiba hadise ortaya çıktı ha. Ne dersiniz? İkisine de alkış alabilir miyim çok değerli yarışmacılarım? Çok güzel bir bölümdü sayenizde. Gayet güzel bir karşılaşmaydı. Artık altı bile gelse yetişemiyoruz ha.
Evet.
Galiba öyle. Ama Z harfini lütfen siz döndürün lütfen. üç puan değerinde bir soru nasıl bir şey? Yükte hafif, pahada ağır süs eşyası Z.
Zinet.
Zinettir o. Şimdi iyi oldu. Neden iyi oldu biliyor musunuz? Çünkü kızınız Duru çok tatlı bir hanımefendi. Çocuk diş hekimi olacak değil mi? Vallahi onun koltuğuna oturacak çocuklar da çok şanslı. Bunu da söyleyeyim. <laughs> Ama şimdi bir de bunu kazansaydınız, ne bileyim belki içinde böyle bir şeyler olurdu. <laughs> Bence bu sayede tekrar deneyecek karar verdi zaten. Siz de bir daha gelirsiniz onunla birlikte.
İnşallah.
Hatta aynı hafta yarıştırmak istiyorum sizi. İkiniz de gün şampiyonu olursanız hafta finalinde karşı karşıya gelirsiniz. Tatlı olmaz mı?
İnşallah.
Heh.
Çok tatlı olur.
Böyle gelecek planlarımız var o zaman. Onu bir kenara koyalım. Bir de şampiyonumuzu sonuna kadar hak ettiler. Şöyle bir kocaman alkışlayalım. İrem Hanımcığım, tebrik ediyorum.
Çok keyifliydi.
Bizim için de öyleydi. İyi ki gelmişsiniz.
Gerçekten.
Sizin işte akrabalardan, tanıdıklardan, evden, barktan kimseler var. Onları da kandırın, gönderin.
İnşallah uğraşıyorum.
Tamam.
<laughs>
Derin'i zaten görmeyi çok istiyoruz. Derin ve Doruk'u.
Doruk, evet.
Müsaadenizle şunu da bir doldurayım. Diyeyim ki Sayın İrem Evet.
Biraz vakit alacak yazması. <laughs>
Arslan Bey Çelik. Güzel günlerde harcayınız efendim.
Çok teşekkür ederim.
Bize de fotoğraf çekip gönderiniz harcarken.
Tabii ki. <laughs>
Bir kocaman alkış. Çok çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ederim. Siz burada otururken de kapatalım. Efendim hafta finallerini çok seviyoruz. Çünkü tanışıyoruz, eğleniyoruz, sonra bir daha yapacağız diye iyice bir keyifleniyoruz. Bir kişiyi uğurluyoruz ama. İrem Hanım'la artık başka platformlarda görüşürüz.
Artık on iki sene sonra gelirim.
on iki sene beklemeyin canım. Bakarsınız şöyle bir e, best of yaparız. Şampiyonlar bir araya gelirler. Onlardan birisi de siz olursunuz.
<laughs> İnşallah.
Kim bilir? Bir şekilde bir araya geliriz. Lütfiye Hanım zaten söz verdi, gelecek yakın zamanda. Sizleri de bekliyoruz efendim. Katılmak istiyorsanız zaten koşulları, şartları biliyorsunuz. Bir şekilde halledilir. Katılamıyorsanız da arada dönün bize bir bakın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.